Hava sıcaklığının -9 olduğu Çıldır Gölü bölgeye gelen yerli ve yabancı turistlere güneşli güzel günde eşsiz kış manzaraları sunuyor. Ardahan'da soğuk havanın etkisiyle yüzeyi tamamen buzla kaplanan Çıldır Gölü üzerinde gezinmek isteyen yerli ve yabancı turistler güneşli havada atlı kızaklara binerek göl üzerinde kızak yapma keyfi yaşıyor.
Çanakkale'den Çıldır Gölü'ne atlı kızak binmek için geldik. Ve vermiş olduğu huzur zaten başlı başına bir keyif veriyor. Herkese tavsiye ederiz, ziyaret etsinler. Atlarımız zaten Türklüğün simgesi olarak zaten Orta Doğu'dan, Orta Asya'dan günümüze kadar gelmiş bulunuyor. At kültürü ve atlı kızak deneyimini herkese tavsiye ederiz.